Kodumun klavyesi. Kodumun kodumun. Allah belanı versin. Bacağım acıdı lan. Bekleme lan ha. Hayır. Şş, ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Somewhere in these eyes, I'm on your side.
Buraya bir beşlik daha ekleyelim. İşte bir beşlik daha.
Tamam.
İstediğin kadar beşliğim var.
Buna hayır demem. Artık durun.
Burada iki bin dolar var. Eklememi istemiyor musun?
Ah. Tamam, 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 tamam.
Öyle mi? Tamam. Bence artık durmalısın.
Ee, durun.
Dur, dur. Aman tanrım!
Durun.
Tam zamanında durdurdun.
Harika, evet.
Hesaplamamıza göre tam altı bin yedi yüz elli bir doların var adamım.
Hey!